Günlük burç yorumları yirmi dokuz Kasım. Koç günlük burcu yorumu. Bugün özel hayatınız ve aile ilişkilerinizdeki tepkilerinizi dengelemeniz, eğer önemli bir paylaşımda bulunacaksanız, bunu enerjisi daha uygun bir güne ertelemeniz faydalı olacaktır. İçsel olarak yüksek bir enerjide olacağınız için, ilişkilerde ani tepkiler verebilme olasılığınız söz konusu olacaktır. Ev alım satımı, evle ilgili düzenlemeler için uygun bir günde bulunmamaktasınız. Boğa günlük burcu yorumu. Bugün başta iş hayatınız olmak üzere, tüm ikili ilişkilerinizde, yakın çevre, kardeşler ve aile görüşmelerinizde problemlere açık bir enerjiden geçmekte olduğunuz için, iletişim konusunda sakin ve ılımlı tavrınızı korumanız, karşılaşacağınız olası problemli iletişime sahip insanlarla ikili mücadeleye girmemeniz yararınıza olacaktır. İkizler günlük burcu yorumu. Bugün finansal konularda beklediğiniz akışı sağlayamayabilirsiniz. Alım satım, kredi gibi işlemlerinizi bugünden hariç bir güne ertelemeniz faydalı olacaktır. Gruplar, arkadaş çevreniz ve aşk hayatınızdaki ilişkilerinizde agresyon ve mücadelelere açık bir zaman diliminden geçmekte olduğunuz için sakinliğinizi korumanız ve ilişkileri dengeleyen taraf olmanız faydalı olacaktır. Yengeç günlük burcu yorumu. Bugün enerjisi gergin bir günden geçmekte olduğunuz için, özellikle ilişkilerde hassasiyet gösterebilir, geçici depresif etkiler hissedebilir ve kırılganlık, alınganlık yapabilirsiniz. Eğer partnerinizle veya ilişkide olduğunuz insanlarla paylaşmanız gereken önemli bir konu varsa enerjisi daha yumuşak bir günü tercih etmeniz faydalı olacaktır. Günlük burcu yorumu. Bugün fazla hoşgörülü olmak veya anlayışlı davranmanın ilişkilerde fayda getirmediğini düşünebilir. Kendi kendinize ilişkilere bakış açınızla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Bir nebze yalnız kalmak, süreci değerlendirmek, enerji çalışmaları, meditasyon gibi etkinliklere katılmak için ideal bir gündesiniz. Başak Günlük Burcu Yorumu. Bugün arkadaş çevrenizle ilişkileriniz, toplantı, görüşme ve sosyal etkinliklerde problemlerle karşılaşabilirsiniz. Finansal durumunuzu dengeleyip, fazla harcamalardan kaçınmanız gereken bugün, özellikle hayatınızdaki erkek figürlerle çatışmamaya özen göstermelisiniz.
Terazi günlük burcu yorumu. Aile büyükleriniz, patronlarınız, sizden yaşça büyük kişiler ve kariyer konularında problemler yaşayabileceğiniz bugün, ikili ilişkilerinizde uzun zamandır içinizde biriktirdiğiniz konular patlama noktasına gelebileceği ve ilişkilerde kayıplara sebep olabileceği için sakin ve dengeleyici bir tavırla, paylaşımlarınız için enerjisi daha yumuşak bir günü beklemeniz faydanıza olacaktır. Akrep günlük burcu yorumu. Bugün çalışma hayatınız başta olmak üzere tüm ikili ilişkilerinizde iletişim problemlerine karşı dikkatli olmalısınız. Planladığınız yolculuklar, devam eden eğitim süreçleri ve davalarla ilgili problemlere açık olduğunuz bugün, paylaşacağınız konuları daha hassas ve ılımlı yaklaşımlarla karşı tarafa aktarmanız faydalı olacaktır. Eş, yakın dostlar ve ortaklarla iletişim açısından verimli bir günde değilsiniz. Yay günlük burcu yorumu. Kredi, miras, ortak gelirler gibi konularda problemler yaşayabileceğiniz bugün, ruhsal olarak duygularınız yüksek olacağı için ilişkilerinizde ani tepkiler verebilir, sonrasında pişman olabilirsiniz. Aşk hayatınız, çocuklarla iletişim ve arkadaş çevrenizle ilişkilerinizde sakinliğinizi ve olgunluğunuzu korumanız gereken, olayların üzerine fazla gitmemeniz gereken bir gündesiniz. Oğlak günlük burcu yorumu. Yakın dostlarınız, partneriniz ve ortaklarınızla ilişkilerinizde geçmişten bugüne biriken duyguların aniden ortaya çıkabileceği, stres seviyesi yüksek bir günde bulunduğunuz için hayatınızdaki tüm ikili ilişkilerinizde sabır testinden geçtiğiniz, sakinliğinizi korumanız gereken bir günde bulunmaktasınız. Kova günlük burcu yorumu. İş hayatınızdaki iletişiminize, evrak ve belgelerinizin tam ve doğru olmasına dikkat etmeniz gereken bugün, geçici sağlık sorunları yaşayabilir, mide problemi hissedebilirsiniz. İletişim konusunda problemlere açık bir günde olduğunuz için, anlatmak istediğiniz konuları gerekirse iki kere tekrar etmeniz ve hoşgörülü yaklaşmanız sizin için faydalı olacaktır. Balık günlük burcu yorumu. Aşk hayatınızdaki ilişkilerinizin ve çocuklarla iletişiminizin gerilebileceği bugün, ilişkilerde geçmişe ait tekrar eden sıkıntılı konuların açılabilme olasılığına karşılık, ikili mücadeleye girmemeniz, sakin ve gözlemleyen taraf olarak kalmanız ve bugün için yüksek miktarda kredi ve borçlara girmemeniz faydalı olacaktır.